Evet, bugün bu gördüğünüz papatyayı, papatyanın yapımını öğreteceğim. İster ahal yapın, ister kolye yapın. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Şöyle renkli de başladım. Kalan boncuklarınızı değerlendirebilirsiniz. on bir numara kum kullanıyorum. Beyaz naylon ipim var. Naylon marka ip kullanıyorum. altı tane boncuğumu şu şekilde altı tane kum boncuğumu alıp düğüm atıyorum. Altta birazcık ip bırakıp daha sonra geçişler yapabilirsiniz. Şöyle şöyle iki tane boncuğumdan geçtim. Daha sonra hemen çiçek rengimizi dört tane aldık. Bir tane de orta rengimizi alıyoruz. Şöyle çiçek rengi dört tane, orta renk de beyaz aldım. Şu şekilde ilk boncuğumuzun içinden şöyle ilk boncuğumun içinden geçtim. Yukarıdan aşağıya doğru şöyle bir tuttuk. Tuttuktan sonra üç tane kumu, kum boncuk beyazın üstündeki boncuğumuzdan geçtik. Evet, bu şekilde olduk. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. dört tane çiçek rengi, bir tane orta rengimizi alıyoruz.
Aldık. Asıldık. Aşağıya doğru. İlk boncuğumuzdan ilk boncuğumuzdan aşağıya indik. Asıldık. üç tane kum alarak hemen beyazın üstündeki boncuğumuzdan geçiyoruz. Evet, şöyle aşağı doğru sıkıştırma yaparsanız ipiniz de belli olmaz. Düzgün şekilde gidebilirsiniz. Sarı yapalım bir de. dört tane sarı, bir tane beyaz. Şöyle aldım. Aşağı indiriyorsunuz. İlk aldığımız boncuktan ilk aldığımız boncuktan şu şekilde yukarıdan aşağıya doğru geçiş yapıyoruz. Evet, asıldık aşağıya doğru. Şu bazen bu tarafa da dönebiliyor. Hemen beyazlı kısmı kendimize çeviriyoruz. üç tane boncuk alıp şu şekilde girerek çiçeğimizi oluşturuyoruz. Tabii sıkı tutmakta fayda var. Bu şekilde daha düzgün oluyor. dört tane kırmızı, bir tane beyaz renk aldım. Aşağı doğru indiriyorsunuz. İndirdim. İlk, ilk koyduğum kırmızıdan bu şekilde sıkıca tutup üç tane kum alıp girmem gereken nokta beyazımın üstündeki asılıyorum.
dört yeşil, bir tane beyaz. İlk yeşilimizden ilk yeşilimden yukarıdan aşağıya doğru geçtim ve aşağıya doğru asılın. Daha sonra üç boncuk alarak geçmem gereken nokta burası. Evet, bu şekilde olduk. Bir de turuncu yapalım. dört turuncu, bir tane beyaz boncuk alalım. Asılın aşağıya. İlk boncuktan yukarıdan aşağı doğru bu şekilde giriş yapın. üç tane kum alarak yukarıdaki kumdan geçerek papatyanızı oluşturun. dört siyah, bir tane beyaz boncuk aldım. Siyahın ilk siyahtan dibinden geçiş yapıyorsunuz. üç tane kum alarak hemen beyazın üstündeki boncuktan geçiş yapıyorsunuz. Evet, bu şekilde olduk. Evet, sonunda da altı tane kum alıp Evet, İstediğiniz uzunlukta, istediğiniz renkte papatyalarınızı bu şekilde yapabilirsiniz. Aralara kum boncuk da atarak yapabilirsiniz. Yani bütün papatyalar bu modelle yapılıyor. Hemen sonunu yapmayı da göstereyim size. altı tane boncuk alıp hepsinin içinden dönüyorsunuz. Evet, şu şekilde oluştuk bile. Bir tane daha geçtik. Şöyle olduk. Birkaç tane daha geçerek her zamanki attığım düğümden arkadan geçip şöyle arkadan geçip aradaki ipimizden geçip asılıyorsunuz. Bu şekilde geçebilirsiniz. Birkaç tane daha. Şöyle aynı şekilde bitirdik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Beğen tuşuna basmayı unutmayın.